Özel bir göz hastanesi ile özel bir şirket arasında sağlıkta indirim protokolü imzalandı. Özel bir göz hastanesi ile özel bir şirket arasında imzalanan indirim protokolü çerçevesinde şirket bünyesinde çalışanlara, bakmakla yükümlü oldukları ailelerine ve satışta bulundukları üyelerine belirli miktarlarda indirim uygulanacak. Üniversal Göz Hastanesi Kurumsal Pazarlama Müdürü Kübra Bakırgür, protokolün her iki kuruma hayırlı olmasını temenni etti.
Bugün Eminevim çalışanları e, ve bakmakla yükümlü oldukları ailelerine, bununla birlikte e, satışta bulundukları üyelerine belirli miktarlarda indirim oranları hazırladık.
Eminevim kıdemli satış uzmanı Yavuz Erdoğan, iki tarafında kurumsal firma olduklarını belirterek hayırlı olmasını diledi.
İnşallah her iki taraf için de hayırlı olur. Her iki tarafta kurumsal firma, büyük firmalar. Umarım her iki taraf için de bu anlaşma hayırlı olur.